Benim kanım değil. İlker. Bu saatte. Efendim.
Günaydın. Uyandırdın mı?
Pardon. Kimsiniz?
Rüya görmüyorsun. Kabus da değil. Acilen görüşmem lazım seninle. Annen erkenciyse telefonla da görüşebiliriz. Ama yüz yüze görüşmeyi tercih ediyorum.
Neden? İlker'e mi? Bir şey mi oldu İlker'e? Hı? Alo.
Yan sokakta parkta bekliyorum. Hı?
Ela? E nereye kızım bu saatte?
Simit açma, poğaça.
Dur servise çıkarlar şimdi.
Ben kendim alırım.
Ah, yazık koşarak gelmişsin.
Gerçekten sizsiniz. Ben de son ana kadar aklımı mı kaçırdım acaba diyordum.
Haklısın, her şeye rağmen aklımızı kaçırmadık değil mi? Otursana Ela.
Bakın, eğer dün gece için bana saldırmaya geldiyseniz korkulacak bir şey yok. Ben kapıyı oğlunuzun yüzüne kapadım.
Ve onu yıktın. <laughs> Aslında şu anda sadece seni şaşırtmıyorum. Ben kendimi de şaşırtıyorum. Ama sana oğlumu anlatmaya geldim.
Ne? Neden?
İkiniz de neye bulaştığınızı bilin diye. Dün akşam ona hastasın demişsin.
Hakaret etmek için söylemedim. Doktorumun tanısını söyledim ben. Bence bu tanıyı daha önce almış zaten. Oğlunuz narsisizmin farkında. Kim olduğunu biliyor.
Ama sen bilmiyorsun.
Bakın.
Onun nasıl büyüdüğünü bilmiyorsun. Nasıl bir çocukluk geçirdiğini bilmiyorsun. Narsist mi diyorlar? Evet oğlum narsist. Çünkü olmasaydı o çocukluktan sağ çıkamazdı. Yürümeye başladığı gün önüne barikatlar yığdı. Aramıza dağlar koydu. Sırf annesinin süt kuzusu olmasın diye. Akşam yemeklerinde ne zaman yağmur yağsa dışarı atardı. Elinde bir somun kuru ekmekle yağmurun altında babası gibi çetin, sert, güçlü adam olmayı öğrenirdi oğlum. Hastalandığında ilaç vermek yasaktı. Çünkü İsmail Ilgaz'ın oğlu hasta da olmazdı. İsmail Ilgaz'ın oğlu karnesini zayıf getiremez. İsmail Ilgaz'ın oğlu sınıfta kalamaz. İsmail Ilgaz'ın oğlu diğer arkadaşları gibi kızlarla gezemez. Aç kapıyı İsmail, aç kapıyı. Çok çalışacak İsmail, söz veriyorum. Bir daha zayıf getirmeyecek, söz. Polis çağıracağım. Kapıyı açmazsan polis çağıracağım. Sen delirdin mi İsmail? Çocuk kız arkadaşının doğum gününe gidecek. Küçülmüşlerle mi gitsin?
Madem babasının beğenmediği kızla gezecek, o zaman böyle gidecek. Babası elini sırtından çekerse ne olurmuş görecek. Babası istemezse sırtına giyecek hırkası yok be, hırkası.
Merak ettiysen evet gitti o kıza. Buluştu. Çünkü annesi onu babasından gizli en lüks markalarla baştan giydirdi. Bunu hep yaptım. Bir yaşından beri babası onu yerin dibine gömdükçe ben tutup bulutların üzerine arşa kaldırdım.
Onu hasta ettiniz. Anne baba. Hasta ettiniz onu. Biriniz göklere çıkardı, biriniz, biriniz yerin dibine soktu.
O arama motorlarından ezberlediğin şey sadece hastalık değil Ela. İlker'in hayatta kalma şekli. Oğlum sonu parmaklık da olsa senden vazgeçmeyecek. Vazgeçmiyor. Eğer sen de ondan vazgeçmeyeceksen en azından neden vazgeçmediğini bil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.